Hepinize merhaba arkadaşlar. Gene Akademik Eğitim Sitesi Başkent Üniversitesi ve Başkent Okullarından Fen Bilimleri, ses kirliliği, insan sağlığını izleyeceğiz. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir de abone olduktan sonra çanı açarsanız bize bizden gelen yeni videoları da öğrenmek isteyebilirsiniz belki.
Like, bolca like abone. Yine söyleyeyim.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuza başlayalım. İyi seyirler. Başkent Okullarına teşekkürler.
Merhaba çocuklar, sizlerle ses kirliliği ve insan sağlığı konusunu işleyeceğiz.
Ses biraz kötü olabilir.
Ses kirliliği herkesi etkileyen bir sorundur. Gürültülü ortamlarda uzun süre bulunan kişilerde kalıcı işitme sorunu olduğu birçok araştırmacı tarafından saptanmıştır. Ses kirliliğinin insan sağlığı ve psikolojisi üzerindeki olumsuz etkileri belirlenmiştir. Ses kirliliği işitme duyusunda geçici veya kalıcı etkiler bırakabilir.
Evet arkadaşlar. Yanlışlıkla sesi durdurdum. Aslında sesi ben durdurmadım. Burada bir yerde bir şey oldu.
Evet arkadaşlar, kardeşim biraz saftır.
İşitme kayıpları ortaya çıkabilir.
Bilgisayarı bilir ama neyse.
Ses kirliliğinin etkileri: fizyolojik
Saf mı?
Anlamışsınız.
etkiler, psikolojik etkiler.
Bakmadan yazmaya çalıştığı için oldu.
Fizyolojik etkileri. Ses kirliliğinin insan vücudunda neden olduğu başlıca fizyolojik etkiler şunlardır. İşitme kaybı, kan basıncında artış, kalp atışlarının ve kan dolaşımının değişmesi, kas gerilmeleri, göz bebeği büyümesi, solunum hızlanması, dolaşım bozuklukları, ani refleksler, baş ağrısı, ülser. Psikolojik etkilerine baktığımızda uzun süre gürültülü ortamlarda kalan insanlar daha kolay sinirlenirler. Gürültü insanı yorar ve insanın huzursuz olmasına yol açar. Ani olarak yükselen gürültü düzeyi insanlarda korku oluşturabilir. Ses kirliliğinin insanlar üzerinde neden olduğu başlıca psikolojik etkiler dikkat dağınıklığı, uykusuzluk, tedirginlik, yorgunluk, zihinsel etkinliklerde yavaşlama, sinirlilik, stres. Ses kirliliğinin diğer olumsuz etkileri. Ses kirliliği insanların iş hayatındaki verimliliklerini düşürür. Yapılan işe konsantre olamama, hata yapma, iş kazası gibi sonuçlara yol açar. Öğrencilerde başarıyı olumsuz etkiler. Okuduğunu anlamada güçlük çeker, çalıştığı veya dinlediği ders aklını veremez.
Ses kirliliğinin çözümleri. Ses kirliliğini azaltmaya yönelik birçok çözüm bulunmaktadır. Bu çözümleri şu şekilde sıralayabiliriz. İnsanların toplu olduğu yerlerde alçak sesle konuşulmalıdır. Radyo dinlerken ve televizyon izlerken sesin kısık olmasına dikkat etmeliyiz. Seyyar satıcıların yüksek sesle bağırarak ürün satmaları engellenmelidir. Şehirler arası yollarda yerleşim yerlerinin taşıtların neden olduğu seslerden etkilenmemesi için yol kenarlarına sesi emen paneller yapılmalıdır. Evlerdeki ses çıkaran cihazları uygun saatlerde kullanmalıyız. Araç sürücüleri gereksiz yere korna çalmamaları konusunda eğitilmeli ve bilinçlendirilmelidir. Trafikte korna çalmak zorunlu durumlar dışında kesin olarak yasaklanmalıdır. Evlere mutlaka ses yalıtımı